Gençler, askere gitmeyenler, ee, dinleyin bunu. Askerde terlik istirahati diye bir şey var. Terlikle geziyorsun. Hani ayakların e, şimdi bota postala İstanbul'da yaşadıysa abi bu ayakları yara olmuş. Bir de şey diye konuşuyordu böyle. Devrem diyordu. Hava çok sıcak diyordu, tamam mı? Oradakilerin böyle bir de <laughs> oradakilerin bir böyle eee, şey böyle hani Gürcistanlar da var galiba o Kars'a yakın.
Aynen abi.
Eee, devrem diyordu. Hava çok sıcak diyordu, tamam mı? Bunun ayakları haşlanmış abi. Bunun da eee, köy, köy İşleri Hizmet Müdürlüğü'nde bir e, sorumlu birisi, amcası mı dayısı mı ne? Ondan sonra hava çok sıcak. <laughs> Aynen. Bu da orada bizim şeyi tanıyormuş abi. Ee, Kurmay başkanını. Sen askerlik yaptın mı Yaz?
Yok abi, ben de önümüzdeki yaz gidiyorum.
He. He. Kurmay başkanı. Askerde ona jumbo derler. Çünkü burada böyle çatal bıçak takımı var onun. Altından böyle papoletlerde.
Yok artık.
Tabii jumbo deniyor ona. Onun lakabı jumbo'dur. Abi bu işte ona ulaşmış. Bir gün bir baktım bu eli götünde gidiyor oraya şeye, Tugay binasına doğru. Hayırdır lan, nereye gidiyorsun dedim. Albay Cam gözün yanına gidiyorum dedi. Manyak mısın oğlum dedim. Ayağında dedim terlik var, nereye gidiyorsun? Herif abi seni sakat bırakır. Öyle bir manyak. Sen dedim nereye gidiyorsun? Dedi ki yok yok dedi. Devrem dedi, sıkıntı yok, bizden o dedi. Allah Allah dedim. Şimdi benim de eee, eniştemin askerlik fotoğrafım var mı? Vardır da valla onu bulmam zor yani. Benim enişte tarafımdan bir eee, tanıdığımız var.
Evet.
O şey yaptı. Ondan sonra eee, birilerini araya soktu falan filan. Neyse eee, dedim oğlum dedim bak dedim hani <laughs> benimkisi de şey eee, alay komutanı yani hani onun üstü, onu tanıdığın üstü. Oğlum dedim ben dedim adamın dedim odasına dedim üç kulu valla bir elem okuyarak giriyorum dedim. A- a- dedim oğlum sen dedim iyi misin? Ya devrem dedi ne yapayım dedi terlik istirahati aldım dedi. Şimdi dedi, istirahatın geçmesini bekleyeyim dedi. Adam dedi çağırıyor dedi. Biz dedi şimdi dedi şeyi alacaklar. Biz bu arada ben e, Hakkari Yüksekova'da yaptım askerliği.
Abo.
Ondan sonra e, dedi ki ne yapayım dedi yirmi gün istirahatinin ne diyor bu ya? Hulusi Akar'ın piyadeyle diyaloğu aklıma geldi. He aynen.
Ondan sonra e, dedi ne yapayım yirmi gün dedi bekleyeyim dedi şimdi dedi istirahatin geçmesi. Ben gideyim dedi. Blok gitti abi. Normalde bak baba bak normalde bizim orası çok büyük bir yerde. Yani gözünün alabildiğince büyük bir yerdi. Yani işte jandarması vardı, piyadesi vardı, dağ komando taburu vardı. Arabayla geçiyor ya adam. Dağ komando taburunun önünden geçiyor. Kamelya'daki bütün askerler ayağa kalkıp selam veriyordu adama. Öyle bir adam. Bak düşün bu bahsettiğim adam. Baba diz kapaklarına iki tane kaval kemiğine iki tane iki, iki tane koyuyordu. Dik direkt diz çöküyordun zaten. Bu terlikle girdi abi yanına. Çıktı.
Abi çok iyi torpil ya.
Tabii çıktı dedi ki geldi tamam dedi devrem dedi artık dedi beni dedi şeye ekibe mekibe alamazlar. Yani tim deniyor. Beni dedi daha time mi alamazlar dedi. Ben artık münferitim dedi. Ondan sonra neyse bu benim yanımda takılmaya başladı. Beni de şimdi tabii bu haber e, postacı posta diye geçiyor. Komutan postası haberci deniyor işte.
Aynen abi. Aynen.
E, oraya almadan önce baba beni akşamdan şeye alıyorlar. Time alıyorlar. Sabahına tim, içtimada timden çıkarıyorlar. Alıyorlar. Ben telefon açıyorum. Diyorum ki beni time aldılar <laughs> diyorum. Sabahına çıkarıyorlar falan. Neyse en son artık üç dört beşinci gün böyle yaptı bizim nöbetçi subay. Dedi ki ya dedi arkadaşlar dedi anlamıyor musunuz dedi ya. Bu adam torpilli işte dedi ya. Siz dedi alıyorsunuz dedi sabahına geri çıkıyor dedi. <laughs> Ne uğraşıyorsunuz dedi. Bırakın dedi. Alın dedi başka birini dedi. Bu adamla uğraşmayın dedi ya. Bırakın dedi. Ben münferit kelimesinin ne olduğunu orada öğrendim. Münferit tek başına demekmiş.
Vay arkadaş ya.
Ondan sonra sonra bölük komutanı gördü beni. Dünya iyisi bir adamdı. Ee, beni gördü. Dedi ki işte dedi falancanın sen yeğeni misin dedi. Evet komutanım dedim. Dedi ki benimle de habercimle de olur musun dedi. Bak lükse bak.